Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba canım.
Hepiniz kanalıma ve videoma.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlere yeni takas yaptığım hesabımda ilk kez video çekiyorum. Hem yeni takımımızı göstereceğim hem de bu takıma ilk transferlerimizi yapacağız. Hazırsak hemen başlayalım. İlk olarak ajan açıyoruz.
Ne amına koyayım?
Umarım iyi biri çıkar.
Bok da çıkabilir yani.
Ulan gele gele Onana geldi amk. Neyse şimdi esas transferimize geçiyoruz. Hay amk, birini satmamız gerekiyor, ben şimdi kimi satacağım?
Ya sen geri zekalı mısın?
Yapacak bir şey yok maalesef, seni gönderiyoruz.
Baba geliyor!
Evet, şimdi ise bir kariyer maçı atalım ama bu maç sadece önemli anları göstereceğim.
Ne amına koyayım?
Evet, ilk atağımız gol oluyor. İki geliyor galiba. Aferin aslanım.
Senin kafanı sik.
Bak şu boru.
İlk yarı iki sıfır öndeyiz. Aa sıçtık galiba, adamlar geliyor. Lan tutun şunu.
Oğlum bu ne lan amına?
O famp bu nasıl kaçtı, çok iyi şuttu ya. Aferin lan sarışın. Evet arkadaşlar, maç bitti, üç sıfır yendik ve videomuz buraya kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Ne amına koyayım?